Sarı sabahlıkta dostlar gene yakışmaz mı güzel ah, sarı sabahlıkta dostlar. Ah gene yakışmaz mı güzelle güz gelin çizde dostlar gene bağlar döner gazelen oy fele gazele oy oy. Ya ben gideyim de aman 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 sen yarını tezelem oy of. Tut şu kulaç kollarımdan da sallan yak benim mezaren oy of. Amanın olmaz güzel olmaz da gene bu beylen olmaz. Olmaz güzel olmaz da gene bu beylen olmaz. Bir biz güle koyup da dostlar gene sende tikene konmaz of. Baban kurt vermişten aman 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 aman. Karşı koyunmaz dostlar koyunmaz of. Ah egil dağlar egil, egil egil ah dostlar görünsün oy of. Amanın kahpe felekte dostlar gene kısmetimi kaldırmış. Kahpe felekte dostlar ah gene kısmetimi kaldırmış. Her kötüye de kibar Mevlam gene sende boyun sındırmış. Tomusta başıma vay kurban ben edem. Karlar yağdırmış, ele yağdırmış. Ah başı dumanlı dumanlı, yar felek oy oy oy, ölene kadar of.